Merhabalar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Evet, on bir on yedi Eylül haftası burç okumalarıyla birlikteyiz. Sıra Başak Burçlarına geldim. Biliyorsunuz yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, Başak olanlar bu videoları izleyebilirler. Lütfen kolektif açılımlar olduğunu bilerek izleyelim. Herkese rezone olması çok da mümkün değil ama sizinle ilgili olanı alın, sizinle ilgili olmayanı evrene geri gönderin diyelim. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle bu haftaya biraz kırılgan enerjilerle başladığınızı söyleyebiliriz. Neden? Çünkü e, burada Azize Kader Çarkı, Büyücü, üç tane majör kart yan yana gelmiş. Sizin için önemli bir hafta başlayabilir ama e, kendinizi yetersiz ya da işte yapmak istediklerinizi yapmaya yeterli gücü kendinize bulmayacağınız bir günle başlayabilirsiniz. Tabii bunun parayla, kişisel alanınızla da ilgisi var. Ama şunu net bir biçimde söyleyebiliriz ki aslında sizin için e, kırılgan bir hafta olsa da burada büyücü ve kader çarkı diyor ki sizin hayatınızda bu eşikleri atlamanız gerekiyormuş. Şu an yaşadığınız enerji de bununla alakalı olarak veriliyor. Evet, salı gününe geldiğimiz zaman ise önceki günde kalan e, o kırılganlık hissiyatı devam ediyor. Çünkü kupa dörtlüsü ve kılıç onlusu kule bize diyor ki büyük pişmanlıklar yaşayabileceğiniz veya aldığınız, daha önce aldığınız kararlar neticesinde şu an e, birçok şeyi gözden çıkaracağınız, sırtınızdan vurulduğunuz veya hayal kırıklığınızı his, e, yaşadığınızı hissedeceğiniz bir e, gün olabilir salı günü. Ama burada modu düşürmek yok çünkü yıkılan kulenin ardından güneş var. Bu ne demek? Yıkılan kule e, bizim için aslında çok önemli bir karttır. Şimdi bir düzen değiştirir, bir şey yıkar ama o yıktığı şey aslında yıkılması gereken bir şeydir. Sizin hayatınızda da üzülseniz, e, üzülmenize rağmen e, o sıkı tuttuğunuz ip, bırakmak istemediğiniz ipi artık bırakmanız gerekecek diyor. Bırakacaksınız ki canınız acısa bile daha iyi bir şeye aslında enerjiler ve kolektif sizi hazırlıyor diyor. Tekrar söylüyorum, bu bir kolektif açılım, kişisel değil. O yüzden size uyan durumları alın. Bazı Başak arkadaşlarımız salı günü büyük bitişler, büyük yıkımlar, büyük hayal kırıklıkları yaşayabilirler veya çok uzun süredir vazgeçmek istemedikleri bir şeyden artık tamam mecburum vazgeçmek zorundayım diye bırakabilirler. Ama size evren şunu söylüyor. Diyor ki evet bunu yıktın ama ben sana çok daha güzel bir şey göndereceğim. Biraz sabırlı ol diyor. Peki.
Çarşamba gününe geliyoruz. Çarşamba gününün enerjisi daha bir çalkantılı. Çünkü kendiniz için e, çok da iyi kararlar verip veremediğinizi sorguladığınız bir gün olabilir. Şimdi e, ben bana ait olanı kendime çekerim, ben çokça çabalamam diyen bir, bireyler olabilirsiniz ama e, duygusal olarak bu yaşayacağınız bitişler mesela şöyle olabilir. Çok seviyorsunuzdur ama artık e, o anlaşamadığınızı düşünüp ayrılabilirsiniz veya uzun süredir sürüncemede olan bir durumu bitirme kararı alabilirsiniz. E, parasal anlamda sizi sarsacağınızı bilseniz bile o işten ayrılabilirsiniz. Veya işte e, çok uzun süredir çalıştığınız, çabaladığınız bir proje ilerlemiyordur. Ben artık hani başka bir hedefe yöneleyim diyebilirsiniz. Burada tamamıyla spesifik olarak kendi durumunuza göre alın. Ama çarşamba günü enerjisi sonlara doğru çok güzel bir şekilde yükseliyor. Özellikle duygusal anlamda bir yıkım gerçekleştiyse artık bunu kabul edip yolunuza devam etmeyi seçebilirsiniz. <coughs> Evet. Perşembe gününe geldiğimiz zaman ise aynı anda birden fazla e, gündeminiz olabilir sevgili Başaklar. Bu ne demek? Aslında aynı anda parayla ilgili iş hayatınız, kariyerinize odaklanmak zorunda kalabilirsiniz. Aynı anda e, aşk hayatınızı güçlendirmeye çalışabilirsiniz. Veya işte hem aşk hayatınızı hem sosyal hayatınızı güçlendirmeye çalışabilirsiniz. Burada e, çok yorulduğunuzu hissedeceğiniz bir gün olabilir diyor. Yani özellikle Perşembe gününün temposu oldukça yüksek. Fakat hani burada negatif bir durum yok. Çünkü e, aslında artık o bireyselliği bırakıp kolektif e, enerjinin arasına karışmanızı hisse, gerektiren bir hissiyatla günü bitireceksiniz. Evet, yoruldum, günün sonunda çok yorgunum ama çok iş bitirdim. Şunu da yaptım, bunu da yaptım, bunu da hallettim diyebileceksiniz en azından. Haftanın son iş günü olan Cuma'ya geldik. Evet, burada bazı Başak arkadaşlarımız e, kendini tehlike altında hissedebilir. Mesela işte çok uzun süredir e, gardınızı almış vaziyetteyseniz, bir şeylere hazırlanıyorsanız, e, işte ne bileyim e, hazırlık yaptığınız bu şey gelip çattıysa artık ne bileyim bir toplantı olur, iş görüşmesi olur, bir date olur, e, bir taşınma durumu olur, bir şeyle e, biriyle yüzleşme olur. Bunların tamamı size cuma günü e, sabah saatlerinden itibaren üzerinize çörek gelecek. Ya bir dakika ya, yapmasam mı? Acaba gitmesem mi? Ya acaba görüşmesem mi diye böyle enerjilerle çalkalanabilirsiniz. Ama asa ası ve asa yedilisi bize dedi ki artık bu yola girdin, dönemezsin. Şimdi cuma günü enerjiniz biraz karışık olabilir.
Ama haftayı kapattığınızda İmparatoriçe enerjisi diyeceksiniz ki evet ben gerçekten bana ait olanları kendime çekebiliyorum. Bir dakika ya, ben gerçekten başarılıyım galiba. İşte etrafımdaki insanlar tarafından seviliyorum. Hakikaten demek ki iyi bir insanım ya deyip böyle kendinize gurur duyacağınız bir enerjiyle hafta içini kapatmış olabilirsiniz. Gelelim hafta sonuna. Şimdi cumartesi gününe giriş yaptığımız zaman biraz böyle love, love, love diyor kartlar. <laughs> Sevgili Başak arkadaşlarımız özellikle ilişkilerinde, ikili ilişkilerinde, flörtleşinde, işte ilişkilerinde, sevgililik, evliliklerinde bayağı güzel bir gün geçirebilirler. Çok romantik bir gün hakim aslında cumartesinin enerjisine. Bazı yeni başlangıçlar, dışarıda el ele gezmeler, ne bileyim romantik dakikalar, e, uzun süredir planlanan e, görüşmelerin yapılması vesaire gibi aslında sizin için çok böyle çerez güzel bir gün gündemi e, aslında hafta içinin gündemini kapatacaksınız ve hafta sonuna giriş yaptığınızda biraz daha özel işlerinize, özel alanlarınıza yöneleceksiniz diyebiliriz. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman ise bizim için şey Joker güzel bir haftayı kapata, e, kapatacak olan enerji olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biliyorsunuz artık Joker bizim sıfır numaralı kartımız. E, Yani böyle yeni başlangıçları, e, güzel enerjileri anlatır bize. Derdi yoktur, tasası yoktur. Artık hani insanlarla arası çok güzeldir. Kendini hem aşkta hem işte çok güzel dengelemiştir. Kafasındaki bütün o ön yargıları veya korkuları bir kenara atabilmiştir. Burada sizin için özellikle pazar gününün enerjisi çok güzel dedi. Biraz böyle hafta içindeki olumsuzluklara zihniniz gidip gelebilir. Ama genel itibariyle pazar gününün enerjisi çok güzel, çok soft bir enerji. Çok sevdim. Özellikle Joker'le kapatmamız çok hoşuma gitti. Şimdi Oracle kartlarından çekeceğim ama burada şu saniyede videonun enerjisine dahil olmak istiyorsanız lütfen abone olun. Başka arkadaşlarınıza da önerin. Varsa dilek istekleriniz yoruma yazabilirsiniz. Şimdi bakalım Başak arkadaşlarımızın bu hafta alması gereken mesaj nedir? Korku dedi. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik ve kaybetme korkusu. Şimdi haftanın ilk günlerine hakim olan o bırakma enerjisi, o e, yıkılan kule enerjisinin ardından gelen enerjiyle aslında çok rezone bu kart. Çünkü diyor ki bir şeyleri bırakmak, vazgeçmek, e, bilinmeze doğru, yepyeni bir bilinmeze doğru gitmek her zaman korku vericidir. Ama sizin için ne dedi? Güneş veriyoruz dedi enerjiler. Kolektif size çok daha güzel bir gelecek hazırlıyordur. Emin olabilirsiniz.
Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadardı. Lütfen videonun sonunda çıkan oynatma listesinden yükselen burcunuzu da bulup dinlemeyi unutmayın. Kolektif açılımlarımız evrene şifa olsun diyelim. Son olarak olumlu, biz olumsuz her şeyi kendinize açarak dinlemenizi tekrar hatırlatmış olayım. Kişisel danışmanlık almak istiyorsanız açıklamadaki WhatsApp hattından iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.